Geniz akıntısı maalesef orta kulaktan boğaza açılan östaki borusu, orta kulaktan boğaza açılan östaki borusu ve burunla boğaz arasında iki tane adenoid denen bademciğe benzer doku var. Lenf nodülü. Bunlar bakteri, virüs ve mantarlara karşı T hücresi, B hücresi salgılar. Yani bağışıklık sistemini güçlendirir. Geniz bezesi. Buna adenoid denir. Burada geniz bezesinde, geniz etinde iltihaplanma olursa akıntı başlar. Nereden? Sinüslerden, kulaktan sürekli pis bir akıntı boğaza doğru akar. Bu geniz akıntısı zamanla midede tahribat yapar, gastriti, ülseri tetikler. Hatta mideye zarar, bağırsaklara zarar verir. Kişi yemiş olduğu besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi dahi absorbe edemez. Çünkü geniz akıntısı böyle bağırsakların üstünü böyle zif gibi pislik, böyle sümüksüz, slime böyle bir şey yapar, kaplar. Beyefendi aramış, diyor ki bugün bana sürekli bir geniz akıntısı var. 1,5-2 saat bir akıntı oluyor. İlaç kullanıyor, daha kötü oluyor. Antibiyotik kullanıyor, daha kötü oluyor. Antibiyotik, antibiyotik, antibiyotik. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Antibiyotik kullanırsa ne olur? Vatandaşın sonu perişan. Şimdi bu Afrika ıtırı. Yani Afrika ıtırı ile ilgili yüzlerce klinik araştırması yapılmış. Yapılan klinik araştırmalarda, evet, şu tarafım o tarafım. <laughs> Evet. Evet, çok özel, her tarafını karaladık maşallah. Itır, Afrika ıtırı o kadar etkili ki ya bu Allah'ın bir nimeti. Şimdi Afrika ıtırı sinüzit, faranjit, bronşit, geniz akıntısı, orta kulak iltihaplanması vesaire. Yani yukarı nefes yolları. Dünyada kulak, burun, boğaz rahatsızlarında 10 numara. Nereden biliyorum? 50 bin çocuk üzerinde Avrupa'da denenmiş. 50 bin çocuk bundan elde edilen şuruplar, damla, draje ve kapsülle tedavi edilmiş. Geniz akıntısı problemi çok çok ağır değilse 1,5-2 ayda tedavi edilebilir. Ameliyata gerek kalmadan. Bazıları geniz etini ameliyatta aldırıyor. Geniz akıntısı o ameliyatla şimdi geniz etinde problem olursa kişi de burnu tıkalıymış gibi nefes alamaz. Nefes almakta zorlanır. Veyahut da hırıltılı nefes alır. Veyahut da uyuduğu zaman uyuyamaz, rahat edemez. Geniz eti birçok rahatsızlığı tetikler. Ameliyat edilmez. Ameliyat edilmek durumunda kalınıyor. Ameliyat çare değil. Tekrar uzuyor vesaire vesaire. Buna çözümü mümkündür. Biz bununla ilgili birleşiminde Afrika ıtırı, adaçayı, ekinezya gibi 19 çeşit bitkinin ekstresinden oluşan özel bir formül geliştirdik. Afrika Itır Forte. Itır Forte kullandığı zaman kişi ne olur? Rahatsızlık kökten çözülür. Yani hiçbir problem kalmaz. Yani özellikle 5 yaşından sonraki çocuklarda gözüküyor fakat işte bazen yaşlı insanlarda da bu oluyor. Yani yaşlı da pek ilgisi yok. Her yaşta herkes tedavi etmek mümkündür. Problem değil.